Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Plat bir yetmiş dokuz L P'de Zilean oynayacağız. E, bir maça zümrüt çıkıyoruz. E, video dışında birazcık oynadım böyle üç dört maç. Hepsini winledim. E, şimdi de bakalım e, bu maç nasıl geçecek? Videoya geçmeden abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın ki ben de daha çok video çekeyim. E, neyse çok konuştuk. Hemen Zilean maçımıza başlayalım. Şimdi dostlar maç bir tık garip gözüküyor. Bir bakalım. Mel destek. E, Hwei'yi A D C. Orta koridorda Twisted Fate ama biz yine nişancı oynuyoruz. Bu arada neden? <clears throat> Anasını kim boğazım. E, neden bu kadar Twisted Fate oynuyorlar bilmiyorum. Yani her videoda neredeyse Twisted Fate geliyor rakibe. E, Rengar var. E, Try var. Bize Zac, Victor, Morde aslında maçın kalitesi iyi gibi ya. Yani Rengar ve Try çok solo queue karakteri. Onun dışında olaylar var.
Seconds until minions spawn.
Ben de bir yürüyorum ama. Ya mesela Victor'u sikecekler gibi. Burada Rengar var. Herhalde. Yokmuş. Bize hafif bir yürüdük ama bu arada Mel niye burada? Mel destek eşyası almış. Okey. Bu arada ölebilir mi acaba? Kanka çok olaylı bir şey olacak ama Zac salağa base attığı için dört versus beş olabilir burası. Bunun yüzde yüz ölmesi lazım ya. Kanka buraya gelsenize.
Inevitable.
Ama Victor sen ananın amcına kadar gittin ya, o birazcık sıkıntı olmadı mı? Benim şifam var ama. Tamam, basmaya gerek yok. Tamam, sıçra basarsa basacaktım Twisted Fate. Basmadı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyi. Tamam. Neler oldu bilmiyorum ama. <laughs> Burada yardım edelim biraz. Ezreal base atacağım mı? Biz daha yeni koridora gideceğiz. Aa, ne yapıyorsunuz? Ben base atıp gidiyorum. Hatta bir tane totem alayım fazladan. O kadar clan fiesta ki. <laughs> Mordekaiser'ın karşısında Try var. Ama Try'ın da bir tane skoru var. Hmm. Bakalım ya. Bir de bayağı bir minyon kaybettik.
Time is wasted.
Ay. Evet, bayağı kaybettik. Yani şu an on milyon falan gerideyiz neredeyse.
Ve koridor da bir tık zor yani, çok uzaktan skill basıyorlar ama geç oyuna direkt paramparça edeceğiz çünkü Ezreal direkt ileri atlayacak. Ama Ezreal sen de bir farm mı alsan kanka, ne yapıyorsun? Aa. Ezreal acaba özürlü mü? Aa. Oğlum minyona tutursana bir şey. Çok sikko bir maç ya. Yani zaten Try ve Rengar'ın olduğu maçta çok belliydi böyle bir şey olacağı. Bir de benim Ezreal bok gibi oynuyor yani, daha oyuna başlamadan anladık ne kadar kötü olduğunu. Bu arada ben Hwei'nin skill'lerini falan hiç bilmiyorum. Ben niye tek yedim mesela hiç bilgim yok yani. Ya Ezreal ama sen çok kötüsün, niye öyle? Ben de son vuruş yapamadım.
Shut down.
Bu Hwei'nin skill'ler ne ya?
An enemy has been slain.
Neyse Ezreal level üç oldu. Ezreal girmek istiyor. Go. Ay o bom- bomba ne ya? Ezreal ama o kadar ebesinin amcına kadar gitti ki yani. Ezreal. <laughs> Ya çok anlatılmayacak bir şey de. Ezreal buraya E bastı ya, bak Mel buradaydı. Ezreal yukarı yürüdü. Mel buraya yürümesine rağmen Ezreal buraya devam etti. Yani ben de bombayı o tarafa kaçar diye atmıştım. Yani aslında ben buraya bomba attım ya, Mel buraya yürüdü. Ezreal'ın da onunla beraber yürümesi lazımdı ama özürlü gibi gitti yukarı doğru yürüdü falan. O yüzden kesemedik. Çok sikko bir maç ya. Benim boğazım da çok kötü nedense. Hatta ben bir öksüreyim. Tamam, öksürüp geldim. Ezreal. Abi mana falan da yok. Abi çok garip. Ezreal çok kötü. Fazla kötü. Acaba neden böyle ya? Burayı da freezelediler. Ezreal manası yokken hala burada savaşıyor adamlarla. Yok yani Hwei'ye Ezreal farkı çok fazla. Bir de önde başladık ha. O minyon gidecek mi ya? Abi bak orospunun çocuğu Hwei'ye öyle bir yürüyor ki. Hadi gel. Ben yine bombayı tutturamadım da. Burası win olması lazım. Hadi Zac. Ananın amcanı mı bekliyoruz? Kanka Zac o kadar bekledi ki. Q gelir mi? Okey.
dört bir mi? Sanırım Rengar'la e, şeyi kesmiş. Yok lan. iki sıfır başladı. Bir kere kesti sonra tekrar kesmiş. Tamam. Tamam kanka, atalım totem. Rengar zaten girse buradan görmez miyiz? Bakalım. Burada değil. Ne kadar sikko bir maç ya. Bu arada benim canım da az mesela. Benim de base atmam gerekiyordu. Zac geliyor da. Neyse ben base atmayayım ya. Ezreal kanka sen hasta mısın? Aa oğlum bir şey diyeyim mi? Bayağı dört yüz pingi varmış gibi oynuyor. Hadi Zac gel oğlum. Oh shit. Keşke ikisini şey yapmasını bekleseydim. Çarptırmasını bekleseydim. Oo. Bu sefer güzel Q attı. Ejder'i alalım mı? Ezreal kanka çıksana amına koyayım. Oğlum harbiden rahatsız ha çocuk. Bir de kesemedi de yapabileceğim bir şey yok ki. Adam zorla içeri giriyor. Yukarıda yürüyemiyorum. Neyse Ejder'i alırsak kafi ya. Ezreal'ı çok siklemememiz lazım. Bak kendimi gösteriyorum ki Rengar bana dönsün. Bak bak bak. Yani sıçra atmam hatta ölmem okey mi bilemedim ama. Yani Ejder'i almak için kendimi gösterdim. Adamlar sıçra attı sanırım. Bakayım. Evet. Rengar atmış mı? Aa atmış lan. Bu arada ikisi de benim için attılarsa hiç sıkıntı yok. Ee, bir de şu an maç çok kötü hani ben de öldüm falan. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Evet. Yani oyunda try olunca böyle sikko sikko şeyler oluyor. Kinko, rakibin base'ine girsene şuradan. Flash'la falan atla.
Rampage.
Ee, neyse maç şu an o kadar sikko ki yani biz, yani ben de çok kötü oynadım ama bir şey fark etmiyor yani benim bir kere ölmemle oyun değişecek değil. Yani sonsuza dek skor alacağız zaten. Kanka of, hadi ya. Hı, hiçbir bok yapamıyorum. Neyse bu arada böyle beleş bir şekilde e, Emerald'a çıkarsam iyi. Aa adam gelmedi lan. Ananı sikeyim. Kaç kaç. Maviyi de bayağı çektim kendime kadar, çok iyi oldu. Okey. Ezreal şuna bir anda atlar mısın? Bak bu arada yürüyecektim ama Ezreal gelmediği için yürümedim.
Yani Ezreal ta burada kuleye vuruyordu. Mini haritadan gördüm. O yüzden ilerlemedim. Neyse ya Ezreal. Ya Ezreal ama senin o... Abi ilk defa oynuyor biliyor musunuz? Bence ilk defa Ezreal oynuyor. Ya şu an mesela ben gidip sersem atarım da Ezreal ulti basar mı bilmiyorum. Attığım totem sayesinde Rengar'ı gördük kanka bak. Rengar'ı gördük. Yani büyük ihtimal Gromp alıyor şu an ama yine bir geriye çıkalım. Kanka bak adamlar buraya gelecek. Hay senin ben. <laughs> Adam totem atıp geriye çıkıyor ya. Bir dakika. Ya abi ben bomba tutturamıyorum ki. Koş Ezreal. Aa oğlum koşsa keseceğiz. Oldu mu sence bu Ezreal? Ya düz duruş ata ata keser de aslında şifan falan da var. Yok.
Has been slain.
Ben bombayı bir tık geç attım çünkü minyonlara yapışacaktı eğer atsaydım. Rengar mid.
Executed.
Try kuleye öldü. Okey. Ne kadar aptal bir maçın içerisindeyiz ya. Ya Hüvey senin de o köylü ananı var ya paramparça ederim ha. Kalkan basıyor değil mi bu karakter? Evet. Ultim geldi. Kanka adamın hasarını o kadar bilmiyorum ki öleceğim sandım ya. Ezreal'a bir hız bassam. <laughs> Ezreal E ile atlayacağım mı artık? İki kere hız bastım. Kanka adam minyona falan vuruyor. Ölsen orada. Yani Hüvey sıfır dört sıfır ama şu Ezreal'dan bir on beş bin kat daha iyi ya. Yani ben de sersem falan tutturamıyorum ama Ezreal bir tık iyi olsa düz vuruşlarla keseceğiz adamları. Neyse ben bir Zac'e gideyim. Ya zaten Ezreal aslında koridorda tek başına kalabilen bir karakter. Uzaktan vurduğu için. <laughs> Ya adamın Q'lar kopartıyor ya. Try ne yapıyorsun? Morde kanka gelsen de kessek şunu. Neyse Zac var keseriz. Bir tane düz vuruş atayım. Tamam. <laughs> Adam flash attı ya. E, ben base atıp Ejder'e gideyim. Burada biraz fazla vakit geçirdim. Yani Zac burada bir olay çıkarsa diye geldim. Ve Trey kestik yol üstünde.
Rengar bir üç bir. Ezreal. Hadi abi Q bas. Oo çok iyi abi, yani şu o kadar güzel nişancılar geliyor ki yanıma. Vallahi hayran oluyorum. Aynen aynen. Tüm alacağım minyonları alama böyle. Ben yine sersem atamadım tabii ki. Öleceğim mi Ezreal? Kanka ölmedi, bir canı var ya. Abi şimdi ölecek ama. Of. Öl. Aa! Okey.
Enemy double kill.
Yani her türlü ölecektim zaten de. Yok ben Ezreal'la oynamayacağım ya, yok. Ezreal'ı satacağım. Buraya Ejder. Zac sen ne yapıyorsun? Zac ne yapıyorsun şu an? Rengar'ın gelip kesmesini mi bekliyorsun Allah için? Boğazım yine kötü oldudur. Mid'e gidelim. Totemin yok mu? Yok. Rengar da almıyor zaten. Twisted Fate burada olabilir mi acaba? Yok değil. Hmm. Aha. Ben öldüm ya yine. Abi neden burada bir anda üç kişi oldu ki? Yani Viktor yürür falan diye de şey yapıyordum ama. Ben sur vereceğim sanırım ya. Kanka Ezreal yarım saattir gelemedi amına koyayım. Adamlar dört kişi oldu. Bu maç G G bu arada. Ezreal ne yapıyorsun? Yok G G bu maç. Sur. Teleportu atan Mordekaiser. Bak bu maç G G oldu. Bak arkanda bir canlı Mel var ha. Okay, sıçra basar diye attım onu. Ne kadar sikko bir maç ya. Ya böyle olacağı belliydi zaten de. Ya bu arada ben de tabii hiçbir bombayı falan tutturamadım. Ama zaten bomba tutturulacak bir maç değil yani. Şöyle e, Ezreal sadece oto vuruşa bıraksa koridorda üç dört kere kesiyorduk rakiplere. Ama onu bile yapamıyor adam. Yani düz vuruş kaçırıyor. Neyse bakalım.
Güzel. Bizim Morde ile beraber oynamamız lazım. Bekle. Sersem'in gelmesini bekliyorum. Aa, Ezreal ilk defa skill falan attı diyecektim. Yine Mordekaiser zorla kesti ya. Ha, bu arada benim de hız veren eşyam varmış. Ee, bura alamet mi? İki ejder aldık. Güzel. Evet, sanırım maçı tekrardan çevirdik. Oo. Ha, sur vermişler. Okey. Evrenin en kolay zümrüt çıkma maçı olabilir mi? Yani bok gibi oynamama rağmen ne kazandık. Evet, tebrikler. beş L P'miz var. Aa, bana aa. Aa, honor veriyorlar. Aa. Oğlum bok gibi oynamama rağmen takım bana honor ver lan. Vallahi en keyifli olan şey ya. Yani tabii ben çok iyi oynayıp tüm takım honor verse daha iyi olurdu. Ama böyle ha bak, bok gibi oynadım. Lig atladım. Ee, bir de herkes bana honor ver, verdi çok iyi oynamışım gibi. Yani tebrikler. Kolay bir maçtı. Ee, umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Ee, at, bir dakika bir Ezreal'ın profile bakacağım. Kendi profilimi göstereceğim, hatta göstereyim. Aa, yüz maç olmuş lan bu arada. yüz maç yüzde altmış bir kazanma oranı. Ee, maçlar böyle. Ee, öyle ya, solo Zilean oynayarak iyi bence. Çünkü Zilean'la düşük elo'da kazanmak çok zor. Ee, yüksek elo'da yine takımın biraz daha hareket ettiği için sana göre daha çok kazanıyorsun. Ee, bu arada yüz maç yüzde altmış bilmiyorum iyi mi? Yani bu hesap boş hesaptı, bronz S on iki. Biz ilk başladığımızda silver falan başlamıştık sanırım. Silver'dan Zümrüt'e yüz maç. Yani Zilean gibi bir karakterle iyi. Yani örneğin ne bileyim ben e, Smurf kasarken bazen Twitch ve Wukong oynuyorum. Wukong Orman. Onunla çok daha hızlı çıkıyorum. Ama Zilean destekle yüz maç kafi gibi. Şimdi şu Ezreal'a bakalım. Hazır mısınız? Abi adam Ezreal main. dört yüz kırk altı maç yüzde kırk dokuz kazanma oranı. Adam full kazanmış. Aa. Aa. Adam full kazanmış lan. Oğlum sen nasıl bir böceksin ya. Ya bu arada hesap okumak şöyle. Yani aslında çok kolay. Bu adam yeni sezonda plat olarak başlamış yani. Yani sen platken ligler sıfırlanınca yine plat veya gold iki falan başlıyorsun. Ben silver veya bronz başladım diye hatırlıyorum bu hesapta. yüz maç oynayarak Zümrüt dörde çıktım. Arkadaş yedi yüz maç oynayıp o da Zümrüt dörtte. Yani benim en az altı katım, hatta en az yedi katım kötü bir oyuncu benden. Ya zaten maçta gördünüz de, ya ben bu maç kötü oynadığım için diyeceksiniz sen de kötü oynadın diye. Evet ama Ezreal ayrı bir kötüydü yani ben Baksana amına koyayım. Neyse. Ee, bu maç bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Zilean maçında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.